Penguen, Sphenisciformes takımında Spheniscidae familyasında yer alan, uçamayan, yüzebilen, dimdik durabilen, perde ayaklı deniz kuşudur. Güney Kutbu, Yeni Zelanda, Avustralya, Güney Amerika, Güney Afrika ve Galapagos adalarının kıyılarında yaşarlar, ancak Kuzey Kutbu da dahil olmak üzere Kuzey Yarımküre'de penguenler bulunmaz. Büyüklük bakımından otuz yüz beş santim arasında değişik on sekiz kadar türü bilinmektedir. Hemen hemen tüm penguen türleri Güney Yarımküre'ye özgü olsa da, sadece Antarktika gibi soğuk iklimlerde bulunmazlar. Aslında, o kadar uzak güneyde sadece birkaç penguen türü yaşamaktadır. on sekiz türden beşinin Antarktika'da, dörtünün Alçı Antarktika adalarında yaşadığı ve bu türlerden sadece dörtünün soğuk iklimde, on dörtünün ılıman ve sıcak iklimlerde yaşadıkları belirtilmektedir. Ilıman bölgede birkaç tür bulunur, ancak bir tür, Galapagos pengueni ekvator yakınlarında yaşar. Penguenlerin en irileri olan İmparator penguen kırk beş kilogram ağırlığa ulaşır. Sıcak bölgelere doğru gidildikçe boyları küçülür. Denizlerdeki kabuklular, balık ve mürekkep balıkları ile beslenirler. Tüyleri kuş tüylerine hiç benzemez. Sırtları siyah veya gri, karın kısımları beyaz ince ve pulsu tüylerle örtülüdür. Türler birbirinden, başlarındaki renkli tüyleriyle ayrılır. Kuyrukları kısa ve ayakları vücutlarının gerisinde olduğundan rahatlıkla dimdik ayakta durabilirler. Denizde, saatte on deniz mili hızla yüzebilirler. Hatta gerektiğinde bu hızlarını iki katına çıkarabilirler. Antarktika'nın sıfırın altındaki dondurucu soğuklarından korunurlar. Vücut ısılarını ayarlayan otomatik bir mekanizmaya sahiptirler. Gerektiğinde kan damarlarıyla deriye giden kanı azaltarak, yükselterek ve tüylerini dikleştirerek vücut sıcaklıklarını kontrol ederler. Penguen türlerinin hemen hepsinin siyah gövdeleri ve beyaz karınları bulunmakla birlikte yakın bir zamanda sarı penguen keşfedildiği de belirtilmektedir. İşte penguenlere ait muhtemelen pek bilinmeyen on üç ilginç bilgi. Birinci İmparator penguenler suda beş yüz altmış metreye kadar dalabilirler, bu o kadar derindir ki neredeyse o seviyede hiç ışık yoktur. Adliye pengueni yüz seksen miye dalabilir. Sakallı penguen, Chinstrap pengueni yetmiş miye dalar. İkinci leyleklerin penguenlerin yaşayan en yakın akrabaları olduğu düşünülüyor. Üçüncü İmparator penguenler, çiftleşmeye ve karaya çıkmaya hazır olmadan önce sekiz yıl denizde kalabilirler. Adliye ve sakallı penguenin hazırlığı ise üç yedi yıl sürer.
Dördüncü Antarktika'da Adliye Penguen kolonisinin de yaşadığı Ardley Adası altı bin yedi yüz yaşında. Beşinci soyu tükenmiş dev penguen, Colossus penguin iki metreden uzundu ve yüz on kilogram ağırlığındaydı. Altıncı penguenlerin kan dolaşımı, kanatlarını aşırı soğuk tutacak şekilde ayarlanmıştır, böylece vücut ısısını korurlar ve ayakları üşümez. Yedinci penguenler, su altında gözlerine çarpan ışığın bükülmesini önleyen düzleştirilmiş kornealara sahiptir. Penguenlerin su altında net bir şekilde görmelerini sağlayarak avlanmalarına ve avcılardan kaçınmalarına yardımcı olur. Sekizinci Adliye penguenleri, beş yüz bin yuvadan oluşan koloniler kurabilir. Bu bir milyon yetişkin penguen demek. Dokuzuncu çoğu kuşun aksine penguenlerin içi boş kemikleri yoktur. Onuncu penguenlerin dillerinde, balıkları tutmalarına yardımcı olmak için geriye dönük keratinden yapılmış sivri uçlar bulunur. On birinci Her iki penguen ebeveyni de ayrım olmaksızın yavrularına bakar. On ikinci Denizde ayrı geçen bir kıştan sonra, penguen çiftleri çiftleşme çağrısı yoluyla birbirlerini bulup aynı yuvalama konumuna geri döner. On üçüncü Penguenler, suyu dışarıda tutan ve onları hidrodinamikleştiren, aşırı düzenli çok sayıda tüye sahiptir.